Evet arkadaşlar, şimdi paralel parkta en çok yapılan hataları e, anlatacağız. Şimdi hocam üç numaraya girecek. Önce aday gidiyor. Rakam yazan dubayı arka camının köşesinde görecek. Şimdi ilk dışarıda yapılan hata ne? Onu lastiklere de bakarak göstereceğim. Heh. Arka camın köşesinde gördü. Heh. Şimdi burada yapılan en büyük hata ne? Ee, aday vitesini şu şekilde geri alıyor. Direksiyonunu kırmayı unutuyor. Bakın tekerler nasıl düz. Bu şekilde. Heh. Böyle bu şekilde gelmeye çalışıyor. Bakın. Böyle gelince ne oluyor? Durdu hemen. Aklına geldi. Direksiyonunu unutmuş. Ama ölçüsü ne oldu arkadaşlar? Bozuldu. Ne yapması gerekiyor bir daha? Dubayı geri eski yerine normal ikinci hakkını kullanıyor artık şu an. Ya da öndekine gidecek. Çünkü artık öne hamlesi yok burada. Heh. Durdu. Şimdi ne yapması lazım lastiklerini? Sağa tam kırıp vitesini geri alması lazım. Evet, şimdi parkını yapacak. Şimdi parktaki yapılan hataları göreceğiz. En büyük yapan hatalar. En büyük yapılan hata ne? Direksiyonu kırmayı unutmak. Şimdi gelecek bu şekilde. Durdu. Bak, lastiklerini düzledi. Bir de burada nasıl bir hata yapılıyor arkadaşlar? Tam sola kırıyor. Bir buçuk düzlemek yerine. Bakın arkadaşlar, böyle kırarsa araba düz gelmez. Tam sağ, tam solla da parkın dışına park ederiz. Yani tekerlerinin ne olması lazım? Bir buçuk düz olması lazım. Evet, şimdi geliyor. Heh. Bir de en çok şuradaki ölçü unutuluyor. Aynanın arkasında saklama. Dümdüz içeri girerseniz kaldırıma vurursunuz. Bak, hizasını aldı. Heh. Şimdi ne yapacak? Lastiklerini tam sola kırıyor burada ve geliyor. Aynayı ben de indirivereyim şöyle. Heh. Şimdi geldi. Her iki tekerinin de sarı boyalı alana oturması lazım. Biri oturursa, biri oturmazsa kalıyor. İçeride bir ileri bir geri hamle hakkımız var zaten. Evet. Şimdi lastikleri çok güzel oturdu. Hoca dedi ki lastiklerini bir düzlesin. Heh, şimdiki yapılan en büyük hatayı söylüyorum. Lastiklerini düzledi. Hoca dedi ki çıkabilir. Bizim adayımız ne yapıyor? Lastikler dümdüz öne. Ne yapıyor böyle? Çıkarken gitmeye çalışıyor. Sonra yolda aklına geliyor. Direksiyonunu kırıyor. Bu defa nereye gider? Dubaya vurur. Hemen ne yapacaksınız böyle bu durumda? Tekerlerin düz, geri arabayı, çünkü hamlem var. Çarpmadan çıkmak için geri almam gerekiyor.
Evet, gelecek. Ön tarafı kurtaracak şekilde geri aldı. Arkadaki dubaya da vurma. Heh. Tekerlerimizi unutmayacağız tam sola kırmaya. Sinyalimizi vermeyi unutmayacağız. Çünkü sinyallere bakılıyor. Heh. Şimdi buradan parkını tamamladı. Hoca da çıkabilir dedi. Direksiyonunu tam sola kırdı. Heh. Sağdaki dubaya vuracaksa istediği kadar çıkarken hamle hakkı var. Burada da sağ şeride oturtmamız gerekiyor arkadaşlar. Sol şeride kaçırırsak kalıyoruz. Bakın tekerlerini tam sağa kırdı. Arabasının önünü kurtardıktan sonra. Bakın dubaya vurmadan. Heh. Şimdi burada çıktıktan sonraki yaptığımız hata ne? Heh. Hoca diyor ki çıkalım. Aday tekerleri düzlemeyi unutuyor. Lastikler nerede? Tam sağda. Bu şekilde gaza basarsa nereye gider? Dubaya. Ne yapması lazım lastiklerini? Düzlemesi lazım. Sol sinyalini de veriyor. Tamamdır. Bu kadar. Okey.